Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Kore'nin meşhur ıspanaklı garnitürü SiGeumChi Namul tarifini paylaşacağım. Yapımı çok kolay ve lezzetli olduğu için Koreliler arasında oldukça popüler bir garnitürdür. İsterseniz pilav ve diğer garnitürlerle beraber yiyebilirsiniz. İsterseniz kimbap, bibimyon, japchae gibi yemeklerin içerisinde de kullanabilirsiniz. Ispanağı sevmeyen ben bile bu şekilde löp löp yiyorum. SiGeumChi Namul için gerekli malzemeler 500-600 gram kadar yıkanmış temizlenmiş ıspanak. Ben ıspanağı temizlerken kök kısımlarını kesmedim çünkü köklerinin sağladığı faydalar da oldukça fazla. Eğer sevmiyorsanız kesebilirsiniz tabii ki. Bunun dışında diğer malzemeler 1 yemek kaşığı soya sosu, 1 yemek kaşığı susam yağı, 2 adet taze soğan, 1 çay kaşığı rendelenmiş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı susam tanesi. Öncelikle bir tencereye 1 litreden fazla su ekleyip içerisine 1 çay kaşığı tuz atıp kaynatıyorum. Su kaynadıktan sonra temizlemiş olduğum ıspanakları kaynayan suya koyuyorum. Sadece 35-40 saniye kadar kaynayan suyun içerisinde bekletip hemen çıkarıyorum. Bu arada kaynayan suya tuz atmamızın sebebi ıspanağın yeşilliğini koruyabilmek için. Daha sonra kaynatmış olduğum ıspanakları soğuk suda durulayıp pişmesini durduruyorum. Duruladıktan sonra da fazla suyunu iyicene sıkıyorum. Suyunu sıkmış olduğum ıspanağı kesme tahtasına yayıp çok da minik olmayacak şekilde kesiyorum. Kestikten sonra diğer malzemeleri karıştıracağım kaseye ekliyorum. Kase içerisine yeşil soğanı, soya sosunu, susam yağını, sarımsağı, tuzu ekleyip tüm bu malzemeleri ıspanağa iyicene yediriyorum. Eğer seviyorsanız malzemelere toz acı biber de ekleyebilirsiniz.
Ispanağı diğer malzemelerle karıştırıp hazır hale getirdikten sonra servis tabağına alıp son dokunuş olarak üzerine susam tanelerini serpiştirip servise hazır hale getiriyorum. Afiyet olsun. Ayrıca bu ıspanaklı garnitürü buzdolabında hava almayan saklama kaplarda muhafaza ederek 4-5 gün içerisinde tüketebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.